Bizler birlikte Muhammed'le Swing e, Loops mu oynuyorduk?
Evet.
Onu oynayacağız. Bu oyun kanalda hiç videosu yok. Sonra Boom Links çekeceğiz.
Ve şeyin part ikisini çekebiliriz.
Oğlum.
Ee, hayır hayır.
Ne?
Adı neydi?
Brawl Stars çektik ya.
Hayır, Brawl Stars'ın ee, şeyini çekeceğiz arkadaşlar. E, çekebiliriz.
Ama bugün onu çekmeyeceğiz. Bugün onu çekmeyeceğiz. Bugün onu çekmeyeceğiz. Çünkü bugün bayağı bir video çektik. Evet arkadaşlar. Ee, ben hemen bir şu level bitsin hemen bir videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben hemen.
Arkadaşlar ben daha yeni başladım. seksen sekiz yüz on dört şeyim oldu. Ee, elmasım.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurmak zorundayım.
Evet.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Tenisle.
Test topu oynayacağız arkadaşlar biz. Yani bizim için
Ya videosunu çekebiliriz herhalde tenis.
yok. Çekemeyiz.
Herhalde herhalde herhalde.
Evet arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Kerem bilmiyorum.
Lütfen emeğimizin karşılığında like atıp abone olun. Ve lütfen abi.
Lütfen.
Abi bugün tam bayağı bir video yetiştireceğiz.
Evet arkadaşlar emeğimizin şeyini adı neydi? Lan!
Emeğimizin karşılığına e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ah, bir daha gir. Evet arkadaşlar bana bu e, kurbağa şeyinden geldi. Evet arkadaşlar, o bu map güzelmiş.
Ne Kerem?
Bak nasıl?
Nasıl giriliyor ona?
Her sırayla oluyor. O bu bu a bu
Hmm. Aa Kerem seninkilere geldim. Seninkilere geldim. Seninkilere geldim.
o bu o o orada orada yarışmıyorsun.
Gerçekten de seninkilere geldim. Biliyorum.
O abi adam arkadaşlar gördüğünüz gibi adam suyu çekti. Belki video yavaşlatıp görebilirsiniz. Adam az önce suyu çekti.
Video yap yavaştırılıyor mu ki?
Yavaştırılıyor. Evet arkadaşlar ve oğlum ya. Ve boom. Uy.
Arkadaşlar ben de oynuyorum ama bugün oynadığım için e, siz yani Kerem'le aynı şeyleri oynayamıyorum tabii ki de. Değil mi Kerem?
Hı hı.
Çünkü aynı levellerde değiliz. Ben bunu birkaç yıl iki bin yirmi ikide mi başladım? Ne? iki bin yirmi üç ya da iki bin yirmi ikide başladım.
Yuh Kerem yani.
Hatta iki bin yirmi üçün ya da iki bin yirmi dördün son ayları da olabilir. Yok, iki bin yirmi üçün son ayları, evet. Evet arkadaşlar, oyunun hilesini bulduk. Arkadaşlar Muhammed kutu açıyor. Evet.
Uy.
yüz doksan.
Hadi yüz. Ya elli geldi ama. Ha bin.
Aa!
bin otuz altı. Sen kaç Kerem? Oo sekiz bin. Kerem ben sana bugün yaparsam yetişirim ki. Ee, elmaslarım.
Oğlum ben baya...
Ya Kerem ben sana yetişirim bugün. Bugün yetişirim ben sana. Kesin. Eminim.
Oğlum ben bunu birkaç yıl falan önce başladım. Sen ne diyorsun?
Kerem sen kaç elmassın? sekiz bin değil mi? Ben sana yetişirim.
Hayır. Hayır, sekiz bin değilim.
Kaçsın o zaman?
Söyleme. Dur bir bakayım.
<laughs> Bu ne?
Muhammed sen...
<laughs>
Hemen bir bakayım.
Arkadaşlar inanılmaz bir şey yaptım.
dokuz yüz e, üç yüz yetmiş bir.
Tamam güzeldir.
Hangisini seçsem bunu seçeyim. Buradan da adam olarak ne?
Ya hep sonuncu oluyorum ama iyi oynuyorum.
Adam olarak evet.
Gerçekten.
Bunu seçelim.
Sen hiç, sen hep sonuncu mu oluyorsun?
Ha, e bir kere olmuştum ya. Şey. Hop. Evet arkadaşlar, karakterini değiştirdim. Arkadaşlar burada bu ilk maplerden hatırlarsam. Çünkü mekanikleri bayağı eski. Değil mi?
Ha.
Ama oyun sonsuz abi.
Arkadaşlar ben Kerem'den daha daha fazla kupayım Brawl Stars'ta söyleyeyim. Değil mi Kerem?
Evet, be, evet dört x'e vurduk.
Ben iki bin, iki bin kaç olduğumu bilmiyorum da iki binlerdeyim.
Abi birisi ikinci olmuş. Türk birisi ikinci olmuş.
Güzeldir o zaman. Türkse yani.
Ha, Türk de adamdır.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ee, e, yani onu olayı söylemeyeceğim.
söyleme söyleme.
Ha. Oh, arkadaşlar gördünüz mü? Adamın kafasıyla parçaya ar at, a.
Ayla Ayla başlayan olayı söyleme. Yani
Ha tamam. Ben zaten bir şey anlamadım arkadaşlar. Yes! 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 Neden yesledim söyleyeyim mi?
Biliyorum.
Çünkü oradaki şeyi aldım.
Biliyorum. Aldığını.
Arkadaşlar ben hemen yüz yirmi acil iniş yapmak zorundayım maalesef. Ya hayır ya, sonuncu oldum. Uuu, çok iyi map. A arka ar ne? Nasıl ya? Bunları almam. Bunları almam yes. Çok çok iyi map.
Uy.
Yok.
Kerem.
Dur. Ya vurma.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi bir bakalım.
Bak Kerem ne yaptım? Bak Kerem ne yaptım? Bunu aldım.
Bunu mu çıkardım?
Hı.
Hocam ben iki tane çıkarmadım. Neyse birisi de bir Türk de yani şey olmuş. Üçüncü. Bu videoda izliyorsan selamlar. Bu videoyu izleyen oradaki bütün Türklere selamlar. Değil mi Muhammed?
Hı.
Uy.
No thanks. Arkadaşlar İngilizce İngilizce biliyoruz ama biz İngilizce konuşmaktan ee, zorlanıyoruz ama ben ben biliyorum yani bayağı bir.
Çekmeyeceğiz. Zorlanıyoruz.
Değil mi Kerem?
Evet. Aa, uu.
Hayır ya.
Abi suyu çek lan oğlum, neden suyu çekmedin?
Hmm. Ala adam.
Aman. Ya.
Adama bak la.
Yes. Yes. Artık şimdi on binlere ulaştım Muhammed, artık benim geçmenin imkansız oldu.
Biliyorum.
Bak on iki, hatta on iki bin dokuz K oldu.
Uy. Ya hep yeniliyorum.
Ben de.
Hep sonuncu oluyorum ben.
Oğlum bir gelsin hadi, bir bir. Ya.
No thanks. Olmaz ki.
A, gene aynı map herhalde. Evet gene aynı map. Yok farklı bu. Evet bu farklı. Ama gene de iyi map.
Evet arkadaşlar, benim ya taktiklerimi uygulayın siz.
Arkadaşlar oynamıyorsanız Kerem'in taktiklerini uygulayın, çok güzel.
İndire.
Hadi sonuncu olmayayım. İnşallah sonuncu olmam.
Ay bunda olmuyorsun.
Ha.
Evet. Evet arkadaşlar. Yes Muhammed. Aynı haritadayız.
Hı. İkimiz mi?
Bak.
Ben onu geçtim. Seni bekleyeceğim ben.
Oğlum hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Benim adam Icardi gibi hemen.
mister Bombastic, Bomba Fantastic.
Bomba fantastik.
mister Bombastic, Bomba Fantastic.
Bomba fantastik.
Kerem bak bende ne var? Kerem bende bak ne var? Kerem bak ne var bende?
Bende o yok.
Ha?
Bende o yok. Hayır, bana çok kötü bir map ge- denk geldi.
Neyse.
Yes, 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 yes.
Hadi, hadi.
Yes. Uçtum.
Yes.
Yes, arkadaşlar uçuyoruz.
Ah, ah, ah.
Yes, yes. Uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Yes, uçtuk arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atıp abone olmayı unutmayın. Boom.
Kaçıncı oldu?
Bakalım. Bre, iki. Sonuncu olmadım. Adam elli.
Ben hep sonuncuyum.
Adam elli iki puan toplamış.
Kerem oynasana bir benim yerime.
Hayır.
Bir kere.
Hayır.
Tamam.
Hayır ya. Neyse, burada bir tane daha var. Ya. Hmm. Neyse, bunu aldım ben. Oh, hayır ya. Alamadım.
Hayır, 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 hayır.
Ben de alamadım arkadaşlar. Bu, bu tur biraz kötüydü. Hadi bari bir iki yüz yapalım. Bari iki yüz yirmi yaptık ya. En azından iki yüz yirmi yaptık. Değil mi?
Ha. Yuh. yirmi olduk işte. Lan otuz olmuşuz. Herkes beni yeniyor her zaman ya.
Aa, çok iyi. Ha, uh.
Uy, bir anda yüz geldi Kerem bana.
Bana bak.
Ben çok şanslıyım ya.
Oğlum sen benim haritama bakasın. Sen benim haritama bak.
Ya.
Uy, kastım.
Bu arada bu reklamlı mı?
Reklamlama biz özellik yapmıştık ya, onun sayesinde olmuyor.
Hı.
Evet arkadaşlar. O bir, bir Türk ikinci olmuş abi.
Kim?
Bir Türk ikinci olmuş.
Kerem sen niye hep abi diyorsun?
E, öyle. Yani güzel oluyor yani. Hadi kaç tane olacak? Yok abi.
Abi.
Arkadaşlar. Ha, bu video uzun oldu mu?
Yok olmadı bence.
Oğlum çok iyi. Map'im çok iyi arkadaşlar. Hop bum. Bum. Ne? O zaman buradan gitmemem.
Yes! İşte.
Kaçıncı oldun?
Daha göstermedi ki. Kaçıncı? Hep sonuncu ya. Hep.
Arkadaşlar ben hep sonuncu olmadım.
Hep sonuncu oldum. Çünkü ben daha bugün başladım ya.
Abi kesin yenildim. En azından yüz yaptım ya. Kesin sonuncu. Kesin sonuncu olmuştum, evet.
Ne yaptım? Lan! Ne yaptım? Neyse artık. No tax, no tax.
Oo, çok iyi.
No. İşte bu.
Hocam ya.
Bu arada rüzgarda bu var mı? Bu oyun.
Eskiden vardı.
Şimdi hani yüklemişti? Yüklememiş miydi Kerem?
Uy. Arkadaşlar kaç?
Arkadaşlar biz, biz bir videoyu biz bir videoyu e, şey yapıyoruz.
Oo, yüz sekiz yaptık. Çekiyoruz.
Ay.
Arkadaşlar uy. Tap.
Videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
Yok, yok ya, durdurmayalım.
Kerem sana bir şey diyeceğim.
Tam, videoyla mı önemli?
Ha?
Videoyla mı önemli?
Hayır.
Dur şu bir tur bitsin. Arkadaşlar hayır ya. Abi acil iniş, hayır, acil iniş. Abi acil. Hayır hayır hayır. Yes. Evet arkadaşlar biz bir video durduruyoruz. Evet arkadaşlar kutu açacağım ben.
No thanks.
Yenildim.
Bence bu bu arkadaşlar bu map çok zor benim için.
Arkadaşlar bence bu video çok uzun sürdü. Ama bir, bir iki dakika iki dakika biraz daha e, çekelim öyle.
Evet arkadaşlar son bir on tur mu oynasak, beş tur oynasak. Şu an bu birinci.
Tamam. Tamam.
Uçtuk.
Çok güzel oynuyorum. Hadi uçak. Uçuyorum şu anda ben.
Hayır.
Her. Oo!
Baba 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 boy. Ve evet arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyorum. Hemen şuradan çık.
Arkadaşlar bu ikinci şey. İkinci tur.
Tur. Üçüncü.
İki, üçüncü şu anda. Bu üçüncü. Değil mi Kerem?
Evet de ben bir yere geldim, yok. Üçüncü.
Uy, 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 uy.
Üçüncü. Ha ben bu levelde takılı kaldım. Bu level harbi zor.
Oh, Kerem. Ne yaptığına bir baksan şaşıracaksın Kerem.
Bir mi? Bir mi?
Hayır hayır. Böyle ters döndüm bununla. Ters döndüm. Bak.
Oğlum ben onu yüz kere yaptım.
Hmm. Hmm. yetmiş beş.
Bu şu an beşinci.
yüz.
Beşinci mi? Yok dördüncü arkadaşlar bu.
elli.
Beşinciden sonra kapatacağız.
Evet arkadaşlar bu beşinci. Lan!
Evet arkadaşlar.
Allah beni belanı.
Abi bu map zor.
Ne yaptım ya? Sabırsızlık yaptım.
Oğlum kendimi aşağı attım. Zaten oradaki botlar da kendini aşağı attı. Hocam ya arkadaşlar bu videoda bu kadar. Hepinize sonra görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.